Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir E T S iki videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, neredeyiz onu da söyleyeyim. İstanbul'a doğru gideceğiz. Şu anda Tırnova'yı geçtim. Ee, Kapıkule'den geçmek istiyorum. Kapıkule'yi işaretledim. Kapıkule'den İstanbul'a devam edeceğiz. Yaklaşık üç yüz doksan üç kilometre yolum var. Ee, hemen başlayalım. Nasıl buralara geldim oyunda onları da size kısaca anlatacağım. Hemen yola çıkalım. Eski kasa Mercedes Actros kullanıyorum arkadaşlar. Ses ne durumda, iyi mi acaba? Evet, sesi biraz kıssak iyi olabilir. Şöyle mesela. Evet, şimdi nasıl? Evet, biraz daha iyi şu anda. Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar inşallah. Oo, drift çıktı araba. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün değişiklik yapıyorum arkadaşlar. Hamzabeyli'nden gelmiştim. Kapıkule'den geçeceğim bu sefer. Geriye taktım yanlışlıkla vitesi. Hamzabeyli'nden gelmiştim. Kapıkule'den geçmeyi düşünüyorum bu sefer. Sizlerle birlikte İstanbul'a kadar gideceğim. Ee, daha doğrusu gitmeye çalışacağız. Vitesimizi dörde te- taktık. Ee, yakıtımızı almamız lazım. Yakıt almamız lazım. Yakıt seviyesi kritik, kritik seviyede. Oo. Döner zannettim, dönmedi. Bunlar niye yolda durmuşlar, ben onu anlamadım. Evet, emniyet şeridinden geçeceğim. Risk al-, almayacağım. Şöyle en sola atarım tekrar kendime. Arkadaşlar akşama canlı yayın olmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenelim, like atalım. En az üç beğeni istiyorum akşama canlı yayın yapmak için. Saat dokuz on gibi açarım canlı yayını. Ee, en az üç dört beğeni istiyorum. Ee, canlı yayın yapmak için.
Saat dokuza kadar pardon sekize kadar dört beğeni gelmezse canlı yayın yapamayız. Öyle bir şey aldım. Karar aldım. En az e, dört beğeni, en az üç beğeni, en fazla dört beğeni istiyorum canlı yayını açmak için. Akşam sekize kadar süre zaman var. Akşam sekize kadar en az üç, en fazla dört. Yani üçten az beğeni gelirse canlı yayın yapamayız ama üçten fazla bir beğeni, üç ve üstü gelirse beğeni sayısı canlı yayın açacağım arkadaşlar akşama. Onu da açıklayayım sizlere. Adam önümüze direkt attı o şaklak şakarak. Şaklattı önümüze adam arabayı. Evet, burada yavaşlıyorum. Geçer miyim? Evet, geçtim. İyi geçtim ama şu retardörü kapatayım. Gayet iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Aha, nazar değmesin. Bu arada İstanbul'da ben ikamet ediyorum arkadaşlar. Şu anda İstanbul ciddi bir soğuk var İstanbul'da arkadaşlar. İnanır mısınız bilmiyorum ama ciddi bir soğuk var İstanbul'da. Daha demin bir yukarı çıktım. Kolayla çekirdek aldım, ayıptır söylemesi. Ee, kolayla çekirdek aldım. Yani şöyle diyeyim ben size, dondum yani. Buz gibi hava. Hava acayip soğuk arkadaşlar İstanbul'da. Onun bilgisini vereyim ben size. İstanbul'da yaşayanlar varsa takipçimiz dediğimi anlamıştır herhalde. Benim oda da evden ayrı bir yerde çünkü ee, balkona gir çıkıyorsun, ondan sonra benim odaya girebiliyoruz. Ee, odam kendime başka bir oda yaptım, kendime ayrı oda yaptım. Balkona çıkıyorum, ondan sonra odaya giriyorum tekrar. Bakın balkona çıkıyorum, tekrar odaya giriyorum. Odaya girene kadar üşüyorum zaten. Ciddi bir soğuk var İstanbul'da. Kar yağacak diyorlar ama yani kar yağacak diyorlar ama bu salı mı pazartesi mi yarın değil öbür gün falan karlı karışık yağmur bekleniyormuş. Öyle deniliyor M G M tarafından haberlerde.
Haberlerde öyle diyor. Haftaya pazarla pazartesi salı falan da kar bekleniyormuş. Öyle deniliyor haberler tarafından. Neyse devam edelim. Of, iyi durdum yalnız. on üç ton ağırlığımız varmış. İstop etmeden kaldırdım. Bu arada şu videoya bir bakmak istiyorum ben arkadaşlar hemen. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Kayıttayız arkadaşlar. Ona bakmak istedim. Bak O B S'ten alıyorum ya kaydı ben. Ondan dolayı bir takım sıkıntı olabilir. Burası açılır mı? Açılmıyor. İlk sıraya almadı bizi. Sonrakine gireceğiz o zaman. Varsa bir sonrakine gireriz. Varmış. Buna da almadı bize. Evet, şunu alır mı acaba? Muhtemelen bunu alır. Buna da almadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok o zaman. Devam ediyoruz İstanbul'a. Bir de canlı yayınla alakalı, e, hangi oyunun canlı yayınını yapalım onu da belirtirseniz arkadaşlar çok iyi olur. Ee, hangi oyunun canlı yayınını yapalım onu da belirtirseniz yorumlar kısmında oyunun ismini yazarsanız G T A beş olur, Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi olur, ee, veya, e, BeamNG Drive olur.
Anket oluşturacağım arkadaşlar ben bu videodan sonra. Ee, o zaman anket oluşturduğumda oyunun listelerini koyacağım. Hangi oyun istiyorsanız onun işaretlersiniz. Ben de canlı yayını açarım akşam o oyunun canlı yayınını. Evet, şu anda tabelayı okuduğunuz üzere Edirne doksan yedi, İstanbul iki yüz on iki kilometre. Pazarkule Edirne Batı diyor. Burası da Bulgaristan sınırı oluyor arkadaşlar. Gel, gelirken şu karşıdan girdim. Hamzabeyli sınır kapısına doğru. Hop. O zincirleme kazaya karıştık. Maalesef. Şu anda aracımız kaç kilometre olmuş? Evet. Yakıt aldığımız için sıfırlamadık. Kilometreyi unuttuk. Ne sıfırladım anca. Birazdan kantar yapacağız arkadaşlar.
Şu anda size hava sıcaklığını söyleyeyim arkadaşlar burada İstanbul'da. Benim telefonum iPhone ve ee, benim telefonum iPhone ve şu anda beş derece olarak gösteriyor hava sıcaklığı. Hissedilen sıcaklıkta bir derece olarak gösteriyor. Şu anda evet. İyi topladım. Telefona bakarsak öyle oluyormuş. Öğrenmiş olduk. Evet, son hız gidiyoruz. Çarpa çarpa gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, az bir yolumuz kaldı arkadaşlar.
Buraya mı alalım acaba? Ha, buradan araba geçiyormuş. O yüzden olmaz. İçeriye alalım tırı. Şöyle. Ha, şöyle yapalım. Şuraya alalım. Daha iyi olur. Evet. Aman şöyle park edeceğim arkadaşlar, uğraşmayacağım daha fazla. Şöyle hızlıca videoyu bitireyim istiyorum. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Baş tacısınız.